Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda A3 Royale Pass'la alakalı size yeni görüntüler göstereceğim. Normal orijinal oyun içinden göreceğiz arkadaşlar. Seti göreceğiz. Bir seviye seti var. 100 seviye setini yine oyun içinden göreceğiz. Silah desenleri var birkaç tane. Onların birkaç tanesini bu videomuzda göreceğiz. Bugün normalde atmıştım hangi silahlara neler gelecek diye. Şimdi biraz daha üstünü göreceğiz arkadaşlar. Desenini beraber. İşte ne bileyim oyun içi görüntüsüyle beraber. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Hemen şöyle bir popülerliklere bakalım. A7, Arif, Kara Owner, YT, 77XFVPN. Evet, burada o ikisi gözüküyor. İsmi gözükmeyenler varsa da onlara da çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdi hemen geçelim arkadaşlar RP olayımıza. Şöyle bir açıyoruz. Giriş bu şekilde. Bir dakika, yarasa mı çıkıyor oradan? Aynen, yarasalar falan. A3 Royale Pass arkadaşlar Eylül'ün kaçında geliyor? 14'ünde geliyor. Şöyle bakarsak geldik Royale Pass'ın ana lobi kısmı mı diyelim artık, ne kısmıysa oraya geldik. Şöyle bir yan çekersem sağ tarafta gördüğünüz gibi, bir dakika şunu büyütebiliriz aslında. Şu şekilde. Şöyle bir FAMAS var. Biraz değişik. Güzel duruyor. 10. seviyede geliyor arkadaşlar. Ortada bir bal kabağı var. Yan tarafta palyaço suratlı bir şey var. Sağda da böyle bir pasta gibi bir şey var sanki. Yok pardon. Hayalet mi lan bu? Hayalet değil mi? Ghost. Aynen. Silah bu. FAMAS arkadaşlar. Gelelim şurada bir seviye setimize. Bu seti biraz daha yakınlaştırmak istiyorum. Şöyle bakarsak gördüğünüz gibi böyle bir setimiz geliyor. Bunun maskesi mi var anlayamadım ben. Herhalde şapkayla beraber bir maskesi de olabilir. Bir seviyede böyle bir setimiz var. 100 seviyeyi zaten biliyorsunuz ama şimdi onun oyun içinden görüntüsünü göreceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle bir ekranımızı birazcık daha hızlı bir şekilde küçültürsek. Devam edelim abi. Hoppa, tamamdır. Şöyle ilerliyoruz. Geldik setimize. Ana setimiz bu arkadaşlar. Renkleri bu şekilde gelecek. Tabi burada renkleri değiştirebiliyoruz. Şu an sadece üst kısmı değiştirdi. Alt kısmı değiştirebiliyor muyuz bilmiyorum. Değiştiriyoruzdur. 6 tane yer gözüküyor. Çorap değişir büyük ihtimalle. Şu renk değişir mi acaba bilmiyorum. Şu kürk kurdun şeyi de değişebilir belki. Onu gelince göreceğiz. Sete şöyle bakarsak gayet güzel duruyor. Arkada kuyruğu falan var. Güzel. Bence güzel. Yorumlara fikirlerinizi yazabilirsiniz yine arkadaşlar. Hemen şöyle bir devam edelim.
Set bu şekilde. Geldik arbeletimize. Arbeletin üstü çok karışık ya. Hani güzel ama böyle bir sirk gibi bir şey var. Şöyle bir geriden gelirsek ağzının içinden mermiyi atıyoruz. Aha, arkada da sirkus yazıyor zaten. Sirk yazıyor. Sirk arbeleti gibi bir şey yani bu. Benim hoşuma gitti. Arbelet bayağı iyi. Tabii kullanan arkadaşlar bayağı beğenir. Ben çok kullanmıyorum ama bugün bu saatten sonra belki kullanabiliriz. Neden derseniz çünkü arbeletin biliyorsunuz yeni hali geliyor. Böyle bomba atarlı mı diyeyim artık, neyli. Burası böyle arkadaşlar. Hemen şunu indirelim. Gelelim hemen, bugün söylemiştim birkaç bir şey. Bir set söylemiştim, hatırlarsınız illaki bu bir seviyede gelebilir belki diye. Ama işte o setimiz arkadaşlar bir seviyede gelmiyor. Büyük bir ihtimalle o zaman bedava kısımda 70'te mi geliyordu bedava kısım? Öyle bir şey. Şimdi pompalı silah deseni var. Mini var. Famas'ı gördünüz az önce. Bunlara gelecek. Scar. Bunu bugün gündüz söylemiştim. Buraları hızlı geçiyorum. Hemen şöyle geçelim abi. Ekstradan da Win 94 vardı arkadaşlar. Win 94 ile beraber bu set vardı. Bu set büyük bir ihtimalle bedava olan kısma gelecek gibi gözüküyor oyunda. Evet arkadaşlar, genel manada ödüller bu şekilde. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler.
Let's go.
Hadi bakalım. Var mı gelen? Aha. Kimse yok. Nasıl ya? Abi nasıl?
No mercy! Killed!
Aha şöyle ya. Oo, DBS onlarda da var.
Let's go.
Aha bir. Bayramı öptüler. Hadi çık.
Dead!
Yapma ya. Hop hadi bakalım.
Let's go.
Aha vurdunuz hepiniz.
Clear!
Nasıl ya? Oh. Lan bu adam gitmemiş miydi ya? Ah lootladı. Bu da düşmüş. Hadi alırsın. Helalsin panda.
Let's go.
Eski, hadi bakalım. Bak rushlıyorlar. Helal. Gördüm. Helalsin be. Alırsınız abi. Kaldır lan. Helal. Güzel. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.